Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dűnyasi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Videoma geçmeden önce bir saygı olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Sevilen dizi oyuncumuz Birce Akalay'dan yeni görüntüler geldi. Yapılan bu yeni görüntüleri ben de görür görmez video şeklinde düzenleyip kanalımda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalıma abone olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar.